Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar. İlk bölümde bildiğiniz gibi ölmüştüm. Şimdi ikinci serisini başlattım. İsterseniz hemen geçelim. Arkadaşlar ben biraz önce biraz topladım. Biraz topladım arkadaşlar. Ve video yanlışlıkla bitti. Bittiğinden dolayı ben de baştan toplamaya karar verdim. Yani baştan giriş yaptım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen bölüm zombiler bizi haşat etmişti. Şöyle sığınak gibi bir şey hemen yapalım arkadaşlar. Çünkü geçen bölüm kıl payı kaçırmıştık. Yani keşke ölmeseydik be. Değil mi? Evet. Ah be. Son anda elimi çektim. Evet, şu an bayağı da odunumuz oldu. Şuraya bir tane sığınak gibi bir şey yapalım. Az gezelim mi yoksa şu dağın tepesine bir çıkalım ya. Ha, koyun. İnşallah üç tane vardır. Lan boş elle. Sen küçüksün senden. Lan annen nerede? Lan kaçmasana ya. İnekler gibi öldürmesi zor bunlar. Şöyle bir tepeye çıkalım. Aha, suya düşüyorduk, oh düşmedik. Ha, koyun. Gel buraya koyuncuk. Var mı arkadaşın? Ev karantina, karantinasında. Lan oğlum ben daha yeni geldim. Sen beni aşağıya indirdiğin için ölüme mahkumsun koyuncuk. Ah. Tamam, yatağımız hazır, sığınağa gerek var mı? Var tabii ki, niye olmaz. Kaçma lan. Evet. Şöyle şu ağaç toplayalım biraz daha.
Tamam, şu olsun yeter. Tepeye çıkıp sığınakımızı yapalım. Auto jump açık arkadaşlar. Ölürsek auto jump <laughs> kapatırım. Evet. Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Sonuçta herkes evde olduğu için video çekmesi de biraz zor oluyor. Evet. Bu onun sesi geliyor. Kulaklık var ama geliyor hala. Evet arkadaşlar. Şöyle küçük sığınağımızı yapalım. Topraktan. Siz geçen bölüm izlediyseniz korktum bayağı ya. Lan. Yanlış yere koy. At gördüm. İnek öldürseydik saddle yapar binerdik. De inek görmedim daha. Şöyle kapatalım. Akşam oluyor. Lan yanlış yere koydum yine. Gerisini de odunla yapacağım. Abi canavarlar doğmaya başlar şimdi. Lan karanlık oldu, hiçbir şey. Lan hiçbir şey göremiyorum. Lan taş bura. Azıcık yukarı çek. Lan hiçbir şey göremiyorum. Lan ne oldu ya? Sıkıştık kırda. Taş burası. Heh, uf. Nereye kazdım ben? Şuraları kazmış. Şu kadarcık bir aydınlık yer. Şu bir tane crafting table yapalım. Biliyoruz. Bize mi öğreteceksin?
Şöyle yapalım. Evet, yatağımız. Koysana şuraya. Evet, uyuyalım. İlk gecemizi rahat geçirdik arkadaşlar. Oh. Sabah oldu. Şimdi bakalım altı dakika olmuş. Biraz taş toplayıp. Ha, Ender abi. Oo, Ender. Enderman var. Ender abi. Evet. Dört tane sopa yaptık. Lan. Ben bunu sevmiyorum işte. İki tane yapalım. Evet. Hatta şunu da şöyle dönüştüreyim. Of, elli altı tane oldu. Bununla kazacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, güzel yerlere yerleşmedik ama o da ikinci bölümde artık. Bakacağız nereye yerleşeceğiz. Lag var. Neden? Evi büyütelim arkadaşlar. Sığınağımızı biraz büyütelim. Evet, şöyle crafting ve yataklık yer var. Bir tane kapı yapacağım. Şurayı genişleteyim. Evet, yemek. Fırın da yaparız yemek için. Lan taşmış. Toplarız şimdi. Sen şöyle açık kal da aydınlık olsun. Değil mi? Karışık bir ev oldu. <laughs> Kapı nasıl oluyordu ya? Şöyle diyebiliyorum, evet. Oho, üç tane oldu hemen. Az daha mı büyütelim ya? Evet, olur, az daha büyütebiliriz. Biraz taş toplayayım. Taş kazma falan yaparız. Biraz da şunları topladık. Bunları niye topladım? Bunları koymak için. Bu kadar genişlik yeter değil mi arkadaşlar? Evet. Bu kadar yeter mi ya? Bir sıra daha gidelim değil mi? Tepeye geçmemişiz. Taşımız bitti. Evet. Küçük bir barakamız oldu. Sandıkta yapalım ya. Ha, yap. Öle, öleceğim yemin. Bilgisayardan oyunu telefondan oynadığımız için böyle.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odaya baskın yedik. <laughs> Seni şöyle sen kal. Kapı sen de git. Taş kal. Tamam. Yemekler kalsın. Lan, ne yaptım? Evet, böyle olsun sandığa. Gidip biraz şuradan taş toplayalım. Taş şey yapalım. Fırın yapalım arkadaşlar. Sonra taş kazma, taş kılıç. Sonra ikinci bölüm arkadaşlar madendeyiz. Merak etmeyin. Ölmezsek inşallah. Aha, kömür bulduk, çok iyi. Tamam, hemen torç yapalım. İnşallah çok çıkmıştır, evet. Ya burayı. Baya on iki dakika olmuş yüklenmesi için. iki üç saat sürer değil mi? Evet. Ne yapalım? Sürsün. Gündüz çekiyor, <laughs> akşama yayınlanıyor da. Evet arkadaşlar. Lan Hasan. Kaç tane? üç tane hatta beş tane. Hatta altı tane, bir tane daha, iki tane daha gördüm. Bakayım havaya. Tamam, daha var. Çok korkuyorum arkadaşlar ya, survival oynuyoruz. Lan ne oluyor ya, auto jump. Kapatırım seni Allah. on tane kömürümüz var buradan ya. Daha da fazla çıkıyor ya. Oo, çıktı baya. Tamam, şimdilik yeter, dur, akşam olacak. Bir tane biraz daha alırız. Bayağı torcumuz oldu ya. Tamam, yeter ya, gidelim. Al şunu da aldık.
Kapısı da açık evimizin. Evet. Kapımızı da kapatalım. Sandığa değil. Dur, sandıktan odun alalım. İlk önce şöyle fırınımızı yapalım. Lan of. Şöyle sekiz tane yetiyor sanırım. Aynen. Evet, fırınımız da hazır. Yemeklerimiz dört tane yeter de. Evet. Şuradan evet on üç tane yeter. Şöyle yapalım. Çatıyı da kapatalım. Örümcek falan. sekiz tane sopa. Ne kadar oluyorsa abi tamam. otuz iki tane yeter. Aynen öyle. Ya da kömürleri şeye koyalım. Sen de piş abi. Abi nasıl yeniyor bu? Bilmediğim için. Acıkmıyor muyuz? Acıkmıyorsak pişirmiyor mu? Ya yenmiyor dedim ya. İşte kötü oldu bu. Neyse torçlarımızla burada bu videomuzu nokta koyalım. on sekiz dakikada olmuş. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.